Hoş geldiniz. Bir de tuvalet videosundan devam ediyoruz. Ve ben bunu seslendirmeyeyim. Bak ben şimdi gidiyorum. Adam ol. Yoksa hepinizi eritirim. Basayım değil mi? Bak sana böyle bir çakarım. Tamam lan tamam tamam. Hadi ben boss'la savaşmaya gidiyorum ve level atlamaya. Bir ay sonra. Ama çok güzel gözüktü ama şunlar ne işe yarıyor ki? Boss hiç saldırı özelliği yokmuş ama ayakları da ezebiliyormuş insanı. Aha gördüm boss'u. Şunları açayım da. Füze aktif ediniyor. Füze aktif ediniyor. Ne oluyor? Yanlışlıkla füzeyi aktif ettiniz. Dudi, dudit. Ben güzel bir şey mi bu anlamıyorum ki. Ya bu gitsin bir bakalım. Lan bu korkunç bir şey benziyor. Hava fişek lan bu. Değil. Aa, sen beni mi öldürdün? Evet seni öldürdüm yaşayıcı. Lan hiçbir şeyim kalmadı. Füze aktif ediniyor. Füze aktif ediniyor. Ben yine... Aa! Uçtum. Ama onu öldürsem. Çaf. Ah, jet gibi gidiyorum. Don. Don. Lan bunun ayağını düzeltmedim değil mi ya? İşte böyle. Aa. Ne lan bu? Ha. Ayağımı kırdı. Lan bunu demeyeceğim. Çok basit bunu yok. Lan basit mi? Oğlum beni 2 saatte anca yok etti. Ha evet unuttum lan unuttum. Ha, yaşıyorum. Lan bir tane boş. Lan ben ne diyeyim? Garip mi? Lan bu ne? Ay bu da aynı. Ha buradayım ben buradayım. Ha. Uf, bunlar çok güçlü lan. Şunlar.
Lan ıslandım. Daha kendimi görüyorum. Oğlum ben nereye geliyorum? Yani abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün Melon 2. Eskiden de Melon oynuyordum ama bu kadar da iyi değildim. Oh, oh, lan bu ne? Benim askerlerim de hiç, sadece ben gelişiyorum lan. <laughs> Gelir. Lan sen. Lan. Ananı. Lan ne oluyor? Füze aktif et. Maalesef füze bozuldu. Bir dakika. Arkadaşlar bir bekleseniz olur mu ya? Ben hata yapıyorum aslında. Reklam. Füze aktif edildi. Birazdan hemen ateşlenecek. Lan başlatma bana. Lan anlamıyorum musun? Başlatma başlatma. Free. Fla. Lan çekilin. Büyük patlayıcı bu lan. İki tanesi yedi. Lan. Dudi dudi dudi. Yok edildi Mahmud'u öldü. Lan ben ne yaşadım az önce ya? Ben level 3 değilim. Aa! Yaşı. Ne var lan burada? Lan. Ah. Ah. Bug'a girme uyarısı. Sonradan artık asker yapılmaya başlamıştır. <laughs> 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Lan gelin lan buraya. Dı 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 dı. Ah, sesimi dökme ya.
Anlamıyorum musun? Siz hemen çekinme çekinme. Yani siz bana hiçbir şey yapamıyorsunuz ki. Lan bacağımı nasıl koparttınız? Koparttınız sana ne ya? Eminsin. Tamam lan tamam tamam. Al şunu da öyle gideyim. Başka bir şey değil. Arkadaşlar, yaralandım, yardım edecek var mı? Aa! Bugünden sonra bir daha asker olmuyordur. Çünkü burada kıymetlidir. Aha, müdürleri var orada. Bir bakalım hemen. Lan müdürü de level atmış. Bir dinleyin bakalım. Bak anlıyor musun? Sen, evet ben. Sen robot level L3'sün. Yani level. Yoksa seni pat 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 ha. Ondan hadi hadi hadi. Bak sana da s**erim ha. Ben bana hemen müdürü aletlerini. Nerede bu müdür? Ne? Dur şimdi uyanmış. Dönerek patates, dönerek mi patates? Müdürüm ne diyorsunuz? Dönerek mi? Ha, evet. Hoş geldin ya. Uyuyakalmışım. Baslatmışsın dedi. Müdürler level atlamış. Ve askerleri de atlamış. Level 3 olmuş robot. Nasıl lan? Şaka yapmıyorum değil mi? Yapmıyorum. Ben niye yapayım ben de? Bak şimdi elime aldım zaten. Şimdi bir sokur. Aa! Sonra müdürlere. Tabii ben kayıt yapmıyorum. Sonra müdürlere bir tane helikopter mi ne? Uçaklık yapmış. Bir anda bunu genelde buradan bir şey de alabiliyorsunuz. Sonra internet olmayınca böyle bir hata veriyor. Bunları hepsini ben yaptım. Ondan dolayı ağaç var. <laughs> Moda göre. Ay sonunda ya şunu yaptık.
Baba da bada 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 bada. Lan ne diyor? Bir şey demiyor. Dıbı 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 dı. Lan sizi mahvedeceğim. Wow. Lan bu beni. Lan fırlattı bir şey. Suya sakın gelmemeliyiz. Ben zaten suya yöneldik. Lan su değil ama bizi öldürmüşler lan. Yalan söyleme lan, ölmemiş işte. Sesimiz. Salaklar. Aradan bir ay sonra artık level 4 robotlar artmaya başlamıştır. Level 2 robotlar. Dudi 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 ta ta. Ben bilerek seni öldüreceğim he. Öldüremem ki. Bak sararım bu füzeyi. Selamazsın ki. Başlatmadı. Bunu şöyle yapayım. Lan onu patlama. Bu video bu kadardı.